Dünya Kupası grup eleme ilk maçında Hollanda'yı kendi evinde 4-2 gibi çok güzel bir skorla yendi. Tabii bir ara yüreğimiz ağzımıza gelir gibi oldu yine durum 3-2'ye gelince 3-0'dan, çünkü birazcık oyunu laubalileştirdiler ve vakit geçirmeye, vakit kazanmaya yönelik hareketlere başlayınca tabii bu tip üst düzey maçlar hata affetmiyor ve bir anda durum 3-2'ye geldi. Çünkü Hollanda milli takım oyuncuları da son derece yetenekli, dünya çapında kendini ispatlamış, takım oyununu benimsemiş klas oyuncular. Böyle maçlarda, üst düzey maçlarda birazcık bir gevşeme, birazcık bir vurdum duymazlık veya işte laubalilik sizi bir anda istemediğiniz bir neticeye doğru da getirebilir. Ama genel anlamda tabii Hollanda gibi bir takıma 4 tane atıp bir de son saniyede işte Uğurcan'ın kurtardığı penaltı tam üzerine güzel bir tatlı niyetine geldi hepimize ve hepimizin yüzünün güldüğü bir maç oldu. Tabii kadro tercihleri her zaman milli maçlardan önce en çok eleştirilen, hocaların en çok eleştirildiği noktalardır. Çünkü milli takımlar çok çok geniş bir oyuncu havuzundan oyuncu seçme imkanına sahip olduğunuz için kimi alsanız o niye yok, bu niye yok diye eleştirilen maçlardır. Ancak ben sahaya çıkan kadroya bakınca şunu gördüm. Bir kere tamamı neredeyse işte kaleci Uğurcan ve Ozan Tufan'ı çıkardığınızda geriye hepsi Türkiye'yi yurt dışında temsil eden oyuncular, gurbetçi oyuncular ve lejyoner dediğimiz, futbolda lejyoner dediğimiz oyuncular ki Türkiye'den yetişip giden de birçok oyuncu var. İşte Fransa'nın Lille takımında oynayan Burak Yılmaz ki gecenin kahramanı, helal olsun Burak demek geliyor içimden, başka bir tarif bulamıyorum bu geceye. İşte 35 yaşında, 36 yaşında, hatta merdiven dayadı Temmuz ayında 36 yaşına girecek olan bir oyuncu. 36 yaşında, Allah sakatlık vermesin, Avrupa Şampiyonası oynayacak ve 37 yaşında da belki de inşallah öyle diyorum ki bu gruptan Türk milli takımının lider çıkmaması için bakın hiçbir sebep yok. Grubun diğer favorisiyle oynadık bu gece ve gördünüz gayet güzel bir oyunla, özellikle ilk yarıda. 3-0'dan sonrasını ben birazcık ayırıyorum. Geleceğim birazdan maçı değerlendirirken ama önce grubu şöyle değerlendirmek istiyorum. Türkiye, Norveç ve Hollanda. Bu işte Cebeli Tarık ve Karadağ var ki hiç esamesi bile okunmuyor ki ama en tehlikeli maçlar da aslında öyle küçümsediğiniz maçlardır böyle gruplarda. Ama Türkiye'nin şu gruptan şu maçı oynadıktan sonra, şu Hollanda karşısında böyle bir oyun oynadıktan sonra, böylesine bir maçı kazandıktan sonra inanın bana grup lideri olarak çıkmaması için hiçbir neden yok. Hiçbir sebep yok. Çok son derece güzel bir kura çekildi ve iyi bir gruba düşüldü. Ben Türkiye'nin buradan güle oynaya çıkacağını ve 2002 yılından sonra işte 20 yıllık bir hasrete 2022'de son vererek Katar'da Dünya Kupası'nı Türkiye'nin katılacağına canı gönülden inanıyorum. Bu gece buna olan inancım daha da arttı. Bunu söylemem lazım. Kadro tercihlerine gelince işte bahsettim. Kaleci Uğurcan'la Ozan'ı çıkardığınızda geriye kalan değil mi? Neredeyse tüm oyuncular tabii Türkiye'yi yurt dışında temsil eden oyuncular. İşte Milan'da oynayan Hakan Çalhanoğlu'ndan tutun da işte Lille'de forma giyen 3 oyuncumuza kadar, işte Leicester'da oynayan Çağlar Söyüncü'ye kadar, Liverpool'da bizi temsil eden Ozan Kabak'a kadar kime <laughs> dokunsanız, kime el atsanız Avrupa'da Türkiye'yi temsil eden, gururla bizleri temsil eden oyuncular ve sistem oyuncuları. Yani bu oyuncular Şenol Güneş için çok rahat çalışabilecek bu kısa zamanda. Çünkü milli takımların en büyük dezavantajı kısa zamanda oyuncuların bir araya gelip bir şeyler yapmak zorunda olduğu bir durum. Ama böylesine sistem oyuncularının, yani futbolu bilen, futbolu Avrupa'da oynayan, sistemli bir şekilde oynayan oyuncuların çabucak birbirlerine adapte olacakları ki işte bugün baktığınızda takımdaki işte en beklemediğiniz işte Kenan Karaman bile hani sonuçta bir Alman ekolünü almış ve ne yapması gerektiğini bilen bir oyuncu. Yusuf Yazıcı buradan gittikten sonra, Trabzon'dan gittikten sonra kendini çok geliştirdi Lille'de. Keza bakıyorsunuz işte Ozan Kabak neydi ne oldu? Hani Galatasaray'dan çıkışını şöyle bir bakın, Almanya'da Bundesliga'da, ardından işte Liverpool'da ki Liverpool'da ilk maçını hatırlıyorum. Leicester'a karşı işte çok şanssız bir başlangıç yaptıktan sonra acaba dedim Klopp bir daha hani şans verir mi derken patır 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 üst üste maçlar çıkardı ve şu anda Liverpool'un da vazgeçilmez oyuncularından biri oldu. Yani Türk oyuncusuna güvendiğinizde, kendine güvendiğinde Türk oyuncusunu oynayamayacağı takım, oynayamayacağı lig yok. Yeter ki o sisteme ayak uydursunlar, kendileri entegre olmayı başarsınlar ve çok çalışsınlar. Şu anda milli takımın en büyük avantajı da çalışmayı seven oyunculardan kurulu. Şenol Güneş'in en büyük avantajı da böylesine bir jenerasyonu yakalaması. Yani lejyonerler ordusu dediğimiz Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden oyuncular grubuna sahip oluşu ki bunu biz 2008'de de yaşamıştık. Hatta 2002 yine Şenol Güneş'in 2008'de Avrupa Şampiyonası'nda Fatih Terim tabii ki takımın başındaydı. Orada da lejyonerler çok fazlaydı. Bir röportaj yapmıştım işte, hatırlıyorum o dönemde. Yani Hamit Halil kardeşlerden tutun da işte o grup elemelerine gidene kadar Yıldıray Baştürk, gerçi Avrupa Şampiyonası'nı onu almamıştı ama işte Alpay o zaman yurt dışında oynuyordu. Serhat Akın vardı. Yani birçok oyuncu yine o dönemde de yurt dışında forma giyen ve bizi başarıyla temsil eden oyunculardan oluşuyordu. Yine 2002'ye döndüğünüzde Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanan kadrosunda 8 tane oyuncu vardı. İşte arada Rüştü'yü, yine Yıldıray'ı, 2002 Dünya Kupası'nda tabii Yıldıray çok gençti, vardı. Alpay'ı eklediğiniz zaman Ümit Özat'ı bir de unutmayalım. Yine böyle bir takım, İlhan Mansız'ı da yine unutmayalım. Ama ağırlığı Galatasaray'dan oluşan Avrupa Kupası kazanmış bir takımın oyuncularıydı. Avrupa havasını solumuş oyuncular vardı. Ancak 2008 ve şu anki Dünya Kupası grup elemelerinde oynayan takıma baktığınızda ve Avrupa Şampiyonası'na gidecek olan takıma baktığınızda yine lejyoner oyuncuların ağırlıklı olduğu çok iyi bir jenerasyon olduğunu söyleyebiliriz. Burada Burak Yılmaz'a ayrı bir parantez açmak lazım. Bu gece hepimizi gururlandırdı. Çünkü uzun süren bir sakatlık döneminde Lille'de de forma giyemiyordu uzun zamandır. Yani bugün Şenol Güneş ona şans vermese kimse niye vermiyor demezdi. Ama Şenol Güneş tabii malını biliyor, yani elindeki değeri biliyor. Ve Burak Yılmaz'ın neler yapabileceğinin farkında. 89. dakikada 89 dakika oyunda kaldı. Bakın çok ilginçtir. Evde Yağız'la seyrediyoruz. Bir an kaçırdık biz seni. Golü yedikten sonra değişiklikler oldu. Hakan Çalhanoğlu oyundan çıkmış. Yağız sordu, baba niye Hakan Çalhanoğlu vurmuyor diye. Ben de bakınca dedim çıkmış oyundan. Burak Yılmaz atabilir mi derken 90'a yolladı. Yani Burak Yılmaz böyle bir oyuncu. Free kick de <laughs> atabiliyor. Galatasaray'da da böyle vardı, ilginç bir golü hatırlıyorum da maç aklıma gelmedi. Yani kendine güvenen ve artık olgunluk döneminde, yani 35 yaşında bir futbolcunun, forvet oyuncusunun öyle çok hızlı çabuk olmasını bekleyemezsiniz ama Burak fizik itibariyle kendine iyi bakan ve sprint atabilen hızlı bir oyuncu da, yani savunma arkasına hala sarkan ve sık sık offside'e yakalanıyor dediğimiz ama artık o huylarını da birazcık değiştirmiş. Bugün gördük onu. Ve her an skoru değiştirebilecek kalitede bir oyuncu. Artık onun bu yurt dışı tecrübesi de 4 büyük takımda oynaması, Türkiye'de kazandığı kupalar, şampiyonluklar onu artık bambaşka bir oyuncu durumuna getirdi. Bugün herkesin acaba mı dediği bir maçta işte çıktı, 3 tane gol attı ve takım kaptanı olarak da gemisini yürüten, kurtaran, götüren ve başarıyla fırtınalı bir denizde karaya yanaştıran bir kaptan görünümünde onu izledik. Yani Şenol Güneş'in takım içi, saha içi liderliğini en iyi şekilde yaptı. Bugün belki Hakan Çalhanoğlu çok gözükmedi gibi gözüküyor ama bence o da bu takımın en önemli yıldızlarından, en önemli oyuncularından biri. Bakıyorsunuz orta sahadaki tercihler, işte Ozan Tufan son Beşiktaş maçında attığı harika gol. O moralle ilk 11'de şans buldu. Okay Yokuşlu ve işte Kenan sağda oynadı. Solda biraz daha hani Hakan'ı kaydırdığını gördük. Sanki Yusuf biraz daha içeriye doğru daha çok kat ederek oynadı ve Burak Yılmaz. Yani baktığınızda forvet hattı da çok yetenekli oyunculardan kurulu aslında. Savunma bugün Merih Demiral sakat yoktu ama işte Ozan Kabak, Çağlar ikilisi. İşte herkes Umut Meraş'ı tartıştı ama işte diyorum ya, Avrupa gören oyuncular sonuçta işte Fransa Ligi'nde oynuyorlar.
Sistem oyuncuları bunlar. Bir takım halinde oynamayı becerebilen oyuncular. Yani siz belki işte neden orada Caner'le başlamadı diye düşünürken orada bir puzzle'ın parçaları gibi çok gözükmeseler de böylesine üst düzey maçlarda takım içi kolektif oyunu veya işte takım içinde hareket edebilme, takım halinde savunma, takım halinde ofans yapabilme ki sonradan oyuncu değişiklikleri, mesela goller çok ilginç anlarda geldi. Siz mesela Taylan Antalyalı ve Caner oyuna girdikten sonra savunma özellikleri aslında iki tane iyi olan oyuncu oyuna girdikten sonra milli takımın gol yememesini beklersiniz ama iki tane gol yedi milli takım. İşte orada tabii oyuncunun da müthiş bir dönüşü, ilk golü hatırlayın. Gerçekten 6 numara çok klas bir gol attı. Ve yine bir yan toptan işte Memphis Depay'ın ortası, yine bir anlık dikkatsizlik ve gelen ikinci gol. Bir anda maçın rengi değişti. Ama ardından Burak'ın işte müthiş golü ve fişi çeken gol oldu. O yüzden oyuncuları isim olarak değerlendirmek yerine sistem oyuncuları olduğunu unutmamak ve takım defans, yani takım savunmasını iyi yaptıklarını, Kenan bile bakıyorsunuz hani diyorsunuz bir şey yapmıyor gözüküyor ama savunmaya öyle anlarda geliyor, yardım ediyor ki işte bunlar hep sistem oyuncusu olmanın getirdiği avantajlar. Belki çok size çok üst düzey bir oyuncu gibi gözükmeyebilir ama takım oyununu iyi oynayan, takım için savaşan ve mücadele eden oyuncular. Bu oyuncuların fazlalığı da takım içinde çoğaldıkça milli takım sistem oyunu oynayan bir takım haline geliyor. Yani Şenol Güneş'in işi kolaylaşıyor. Her ne kadar ikinci yarıdaki konsantrasyon, tipik bizdeki konsantrasyon işte bozukluğu, laubalilik 3-0'dan <coughs> sonra biraz daha oyunu yavaşlatalım, yatalım, hani yeter frene basalım gibi düşünceler eşliğinde durum 3-2'ye gelse de sonuçta bence Hollanda gibi son derece bana göre kaliteli bir takıma karşı başlangıç olarak çok çok iyi bir maç, çok çok iyi bir skor ve ilk yarıyı sayarsak çok çok iyi bir oyunda diyebiliriz. İkinci yarı için tabii ki aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Ama önemli olan kazanmaktı. İyi bir başlangıç yapmaktı. Şimdi cumartesi günü Norveç'te oynayacak milli takım. Malaga'da oynayacak bu maçı. Covid nedeniyle alınan tedbirler nedeniyle İspanya'da oynanacak olan bu maç milli takım için bence yine iyi geçecek. Grubun diğer favorilerinden birisi, yani Hollanda gibi bizi zorlayacak diğer bir ekip ve ardından geleceğiz Letonya ile oynayacağız. 3'te 3 yapmamak için hiçbir sebep yok. Yani 9 puanla biz eğer bu 3 maçı geçip Eylül ayındaki diğer maçları işte Karadağ ve Cebeli Tarık maçlarına gelebilirsek oradan da 6 puanla bir anda Grup liderliğini çok rahat bir şekilde götürebiliriz. Şu Norveç'i yeter ki kaybetmeyelim. Kazanamasak da kaybetmeyelim. Oradan mutlaka İspanya'da, Malaga'da bir puanla da olsa dönelim. Ben kazanacağımıza inanıyorum ama kaybetmemek de çok önemli. Çünkü burada Letonya'yı yendiğiniz anda en kötü 7 puan olursunuz. Kazanırsanız 9 puanla bitirirsiniz. Karabağ ve Cebeli Tarık'ı da geçtiğinizde 12-15 yapıp işi yarılarsınız ki çok çok büyük avantaj elde edersiniz. Bunlar tabii çok iyi senaryolar ama olmayacak iş değil. Uluslar Ligi'nde başımıza gelenleri biliyorsunuz. Yani Macaristan'la 2 tane mağlubiyet, grup sonunculuğu, Rusya ile berabere biten maçlar falan filan derken milli takım bir anda 2021'e hani süper bir başlangıç yaptı. Ben milli takımlarla ilgili pek yayın yapmam ama bundan sonra yapacağım çünkü uzun yıllar milli takım muhabirliği de yapmıştım. O 2008'deki o Avrupa Şampiyonası'ndaki, o Avusturya'daki, İsviçre'deki heyecanlarımı unutamam. Yani basın tribünde <laughs> ceza almadan tamamlamıştım. Yani tutamıyordum kendimi çünkü çok seviniyordum. İnşallah öyle güzel önce bir Avrupa Şampiyonası yaşarız. Bakü'de güzel bir başlangıç yaparız İtalya'ya karşı. Ama önce şu Dünya Kupası grup eleme maçlarında güzel bir şekilde önce cumartesi ardından salı günü geçeriz ve yeniden o özlediğimiz milli takımı hep birlikte coşku içinde yaşayıp şu Türk futbolunu artık özlediğimiz güzel günlere doğru inşallah hep birlikte taşırız taraftarla. İleride şu pandeminin de bitmesiyle seyircili taraftarların girdiği maçlarla inşallah o eski heyecanı, çünkü ben yeni nesillerin de bu heyecanları yaşamasını çok istiyorum. 2002'yi yaşayanlar, 2008'i yaşayanlar Dünya Kupası'nı ve Avrupa Şampiyonası'nı ne demek istediğimi çok iyi biliyorlar. Tüm samimiyetimle inşallah diyorum ki tekrar o günleri yaşayacağımız, o sevinçleri hep birlikte yaşayıp kucaklaşacağımız bir milli takımı tekrar izleriz. Güzel bir jenerasyon. İyi başladılar, iyi gitsinler. Cumartesi gecesi yine yeni bir yayında inşallah Norveç galibiyetinin ardından sizlerle buluşmayı diliyorum. Hepinize yayınıma katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.